Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bu akşam Kalimantan Sampit'te Sampit veteranlar, masterler yani Türkçe adıyla masterler, veteranlar futbol takımı Sampit'in başkanımız Rudi'nin evinde misafiriz. Bu gece burada bütün takım arkadaşlarımızla birlikte bir toplantı gerçekleştireceğiz ve yiyip içeceğiz, eğleneceğiz. Böyle sohbet formatında bir toplantı olacak. Gerçekten harika bir evi var. Başkanımız Rudi'nin. Kendisi Milan aşığı bir arkadaşımız, büyüğümüz. Sampit'in yani Sampit şehrinin futbolu Rudi. Evet, Rudi'den soruluyor. Yani burada çok sevilen bir şahıs, hoca, futbol öğretmeni ve futbolu sevdiren bir kardeşimiz, abimiz. Evinde misafiriz bugün. Bütün arkadaşlarımız toplanıyorlar. Mangallar yakıldı. Etler ızgara olacak ve bütün hazırlıklar, yemek falan, meyveler aynı şekilde orada maçta izleyeceğiz. Yani bir eğlence, bir toplantı, ne dersiniz deyin. Tabii ki bu futbol takımımızın adı Endonezya'da Sampit Esfel olarak geçiyor. Yani Sampit Esfel demek kısaltılmış ismi Sampit Futbol Efsaneleri. Evet, buradaki Endonezya'daki eski futbolcuların, şöhretlerin kurdukları takımların yani bizdeki Türkiye'deki adı veteranlar, masterler olarak biliniyor. Burada Endonezya'da da futbol efsaneleri olarak geçiyor arkadaşlar. Sizi evi göstereceğim. Bir muhteşem bir evi var. Tamamen Milan renkleriyle boyamış evini, dekore etmiş. Harika bir ev. İçerisini ben önce gezdim. Yani inanamadım yani böyle Milan'ın eski futbolcularının devasa posterleri falan. O şekilde gerçekten muhteşem. Bizim için zevkli bir, eğlenceli bir akşam olacak.
Biraz sonra gireceğim içeri. Evi de sizlere göstereceğim, çekeceğim. Ve arkadaşlarımız da toplanıyorlar zaten. Yavaş yavaş. Muhteşem bir ortam var arkadaşlar. Ben bu takımın bir üyesiyim. Sampit Esfel, yani Sampit Futbol Efsanelerin bir üyesiyim. Arkadaşlarımız arasında gerçekten muhteşem bir kaynaşma, diyalog ve birbirimize saygı ve sevgimiz var arkadaşlar. Yani inanılmaz bir ortam var. Evet. Arkadaşlarımız görüyorsunuz geliyorlar. Motosikletlerle, arabalarla, otomobillerle geliyorlar. Evet. Endonezya böyle bir ülke arkadaşlar. Yani o kadar sosyal bir ülke ki insanlar her gece birbirlerinin evlerine misafir oluyorlar. Kaynaşıyorlar, oturuyorlar, sohbet ediyorlar, yiyorlar, içiyorlar, ikramlar. O şekilde yani Endonezyalılar kadar misafirperver, yani sosyalleşme, yani birbirleriyle kaynaşma, birbirlerine yakınlık gösterme. Buyurun. Evet, bu da bizim futbolcularımızdan avukat.
Good afternoon.
Avukat. Siapa namanya?
Yadi.
Yadi, avukat.
Pengurus PSSI Kalimantan Tengah.
Kalimantan Tengah.
Kalimantan Tengah.
Proses.
Ya. Pengurus.
Urus.
Ya. Asprop PS, Ya, Asosiasi Provinsi PSSI Kalimantan Tengah.
Asprop. Ya. Kamu kerja avukat.
Advokat, lawyer.
<laughs> Avukat.
Good.
<laughs> Evet. Yani avukatlık bir işiniz olursa arkadaşlarımız var. Polis, general, amiral hepsi var arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir takımımız var. Yani bütün resmi makamlardan onlarca arkadaşımız var. Bugün antrenman yaptık. Antrenmanımız iki takım çıktı arkadaşlar. Yani önce 11-11 iki takım maç yaptı. <clears throat> Bir saat, 1 saat 45 dakika falan. Sonra ikinci takım, yani o kadar bir antrenmana gelen arkadaşlarımız var. Sayımız zaten 80-90'ı buluyor. Yani böyle bir ülke yok, böyle bir ortam yok arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir ortam.
Her seviyeden, her makamdan arkadaşlarımız var içimizde. Yani burada gerçekten sonsuz sevgi ve saygı var. Evet, sizi şimdi içeri göstereceğim. Evet, Rudi hocamızın evini göstereceğim. Evet, kaptanımız da geldi. Evet. Erenler dökülüyor. Joy.
Joy.
Bizim masörümüz, antrenörümüz.
Andal.
Ha, orta sahamızda Rotario gibi adam ya. <laughs> Alex gibi adam. Alex yani Souza. Kaptan.
Kapten, kapten.
Selamat datang. Selamat datang. Evet, bu da askerimiz, komutanımız. Evet. <laughs> Evet, muhteşem bir ortam ya. Evet, yavaş yavaş eve girelim. Görüyorsunuz. AC Milan. Evin dekorasyonu şöyle, evi ileriden şöyle geriden çekelim şöyle. Burası zaten bir site. Site içerisinde bir ev. Evet. Evin dış cephesinde böyle bir teras var. Hem garaj olarak kullanılıyor hem de avlu ve bahçe. Evet. Muntazam bir ev. Görüyorsunuz, komşuları da var. Böyle mükemmel evler. Hiç soğuk yok bu ülkede arkadaşlar. Evet. Burada bir dev ekranımız var. Şu anda Endonezya Ligi'nden maç var.
Kali ini sudah di Turki sana. Pasangannya ini gagal aja.
Agar ditembak kan, tembak Israel keduanya.
Evet, o etlere bak. Aspet. Aspet, selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
<laughs>
Kaifa haluk?
He? Ha, keyfe halu.
Kaifa haluk?
Ya sehat sehat inşallah. Maşallah.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Amin.
Maliki yaumiddin.
Amin. <laughs> Evet. Adi benim komşum. Adi şu anda mangalın başına geçmiş. Oh oh oh. Bol soslu etler kızarıyor.
Bagi dua aja dan, bagi dua.
Bizim amir. Şöyle yavaş yavaş içeri doğru gidiyor.
Anu kelapa pisang pakai anunya.
Meyveler, yemekler, etler kızarıyor. Oh. Ateng. Ateng.
86, 86.
Ateng.
Victory.
Halo.
Mancung.
Mancu.
Iya.
<laughs> Evet, bizim de taksicimiz.
Jangan pakai nama samaran, tar.
Mancing kah? Masa mancing kah?
Evet, içeri girelim şöyle. Evin içerisine girdik. Oo. Evet, her taraf ikram arkadaşlar, görüyorsunuz. Namazında, abdestinde bir arkadaşımız yani öyle <clears throat> şey birisi de değil. Görüyorsunuz her taraf Milan posterleri. Sampit Masterler posterleri. Evet. Evet, şurada bir tane Milan futbolcunun posteri var. Baju mana lan? Baju mana? Baju. Tok. Bu ini baju. Ha, baju. Evet, Rudi arkadaşımız bu. Ha, kapının arkasındaymış. Ah işte o. Bacio. Kapının arkasında dev poster. <laughs> Evet. Koç Rudi.
Rudi.
Selam, selam Turki.
Salam
Turki.
Turki, İstanbul.
İstanbul. İstanbul. Selam. Alex de Souza. <laughs> Alex'in fotoğrafı yok. Barda Hacı'nın fotoğrafı. Evet, orada mutfak var. Orayı şu anda şey yapmıyoruz. Oho, Gullit'in fotoğrafına bak ya. Dev. Ado. Her taraf Gullit ya. Her taraf. Tamam. Okey. Muhammed Nasır. Evet, emekli öğretmenimiz, müdürümüz, kaptanımız, genel kaptanımız. Maşallah, subhanallah, elhamdülillah. Emekli pensiyon guru.
Mama pensiun jadi guru.
Ha? Benar lah?
Iya, benar jadi guru.
Benar.
Pensiunan guru.
Evet.
Pensiunan guru.
Kerja, kerja.
Masukan kah? Pegawai.
Kepala desa.
Kepala desa. Kepala desa.
Kabarsa.
Kepala kampung.
Kapal.
Masuk kah?
Oh, o gemi kaptanıymış. <laughs> Kamu anda?
Apokat.
Apokan. Apokat. Avukatmış bu da ya. <laughs> Allah, herkes bir şey ya. Kocaman çıkıyor hepsi ya. Maşallah, subhanallah. Evet, o da avukatmış. Hepsini soramıyorum. Hepsi de evet, avukat iki oldu. Gemi kaptanı, avukat, asker, hakim. Oo, işte kaptan. Dur, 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 dur. Ah, kaptan. Hoş geldin kaptan, datang. Antrenörlerimizden siapa? Nawi. Nawi. Koç, Koç Nawi. Evet. Antrenörlerimizden.
ERTAN, ERTAN.
Ah.
Camilo.
Camilo.
Semangat.
Camilo. Erte. Erte kalecimiz. Kalecimiz Buffon, Buffon. Buffon.
Joe, Joe, Joe.
Joe. Joe. Joe orta sahada muhteşem gollerim var ha. Böyle asıl asıl vereyim böyle bom. Maşallah.
Maşallah.
Evet. Komutan. Maşallah subhanallah. Komutan maşallah subhanallah. Komutan evet sosluyor bu oyunu. Şeker kamışıyla mı karıştırıyorlar onu? Evet. Her taraf kupa, futbol topu, Milan dekorları, evler gerçekten. Evet, şöyle şu anda videomuza devam edelim. Evet, şu anda toplantımız başladı içeride. Arkadaşlar Koç Rudi'yi dinliyorlar. Biz de videomuzu burada bitirelim. Videolarımızı izlediğinizde kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Güzel görüntüleri çekeceğiz inşallah. Böyle sizlere güzel ortamları, güzel videolar yaparak sizlerin evlerine misafir olacağız. Bizlere destek verirseniz bizler de böyle güzel güzel videolarla karşınızda olacağız inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, şu anda toplantı başladı.
Karena juga saran dari kawan-kawan semua yang sangat baik. Insya Allah kita ada pemilihan kepengurusan selanjutnya ini yang nanti disampaikan.
Sudah siap tuh ya?
Aku ada handaknya.
Dia tetap
Panjang-panjang marga.
Untuk lancarnya acara kita pada Sayyidina wa Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhum kama rabbawani shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa la hisab. Rabbana wa hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ayo, naik.
Selanjutnya.
Duanya.
Gerombolan semua di muka situ.
Mohon izin, Coach.
Tiga tadi.
Kalau untuk tiga-tiga bagus tentukan sekarang pun bisa.
Ya.
Bisa. Kemudiannya di lapangan.
Sambalnya. Ayo, Ton, Ton. Ini
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz.
Sibaran ayamnya.
Siapa yang bakar ayam nih?
Iya. Wah, aku kenapa? Kenapa gerang? Mantah kah? Belum masak?
Nah, Mir.
Pokok.
Iya, iya, Pak. Iya.
Kuati.
Dia naik.
Kuati, kuati.
Yang tujuh itu naik ya.
Kuati, kuati.
Juara 2 10, juara 3 bersama 5 juta.
Kejauhan jaraknya.
Tapi nya dimasuk delapan besar, yang tim masuk delapan besar dapat duit 1 juta. Gengsi juga.